Kadir, yemek hazır hadi. Bizim Fatma geldi bugün.
Hayırdır, ne istiyormuş?
İstanbul'daki oğlu evleniyormuş, davetiye vermeye gelmiş.
Allah mesut etsin. El alemin çocukları büyüdü de evlilik çağına geldi. Bir de bizimkine bak. Kocaman adam oldu. Hala bir iş yaptığı yok. Ne benimle hayvan gütmeye geliyor, ne de kendine iş bakıyor.
Baba bakıyorum ya. Daha geçen gün gittim kasabaya, yok işte.
La orada yok, burada da mı yok? Deyus.
Tamam artık yüklenme çocuğa. Bakıyor işte. Yok demek ki iş. Ne yapsın çocuk?
Sen karışma. Kocaman adam olmuş. Olsa da gitmez ki. Tipine bak hele. Hayırsız evlat. Ben senin yaşındayken kaç işte çalışıyordum biliyor musun? Gıkım bile çıkmıyordu.
Hakkı kurban olayım yeter.
Ne yeter be? Bıktım artık. 22 yaşında herif. Yarın öbür gün elin kapısına kız istemeye gideceğiz. İşsiz adama kız mı verilirmiş? Çalışacaksın oğlum, çalışacaksın. Bunu kafaya sok. Hadi diyeyim annesine yardım ediyor, o da yok. Okul okuyor desem o da yok. Kendine bir şey katıyor desem o da yok. Yok oldu yok. Ne yapacağız lan biz seninle?
Ne yapsam yok diyorsun baba, ne yapayım ben? Küçükken okul okuyayım dedim, izin vermedin. Senden hiçbir şey olmaz dedin. Şimdi de okul okuyor desem diyorsun. E ne yapayım ben? Geçen de İstanbul'a gitmek istedim, izin vermedin.
Kalk git şu sofradan. Sinirimi bozdun, iştah kalmadı.
Kadir, tamam oğlum sen. Daha zamanı var Hakkı. Ona da çıkar mutlaka bir kısmet.
Ben onu bunu anlamam. Milletin çocuğu aslanlar gibi çalışıyor, evini geçindiriyor. Bizimki ancak yan gelip yatsın. Ya ben de şöyle göğsümü gere gere milletin karşısına diyeyim benim evladım çalışıyor, ailesine katkıda bulun diyeyim ya. Adam ol adam, babana benze biraz.
Çok yüklendin çocuğa.
Sen de yeter be.
Ne yapayım? Senin gibi babamı mı?